Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Hardcore'dayım. Gördüğünüz gibi böyle evimi yaptım. Ben ekran kaydediciden çekmiştim ama tableti kapatınca ekran kaydedici de durmuş. O yüzden buradan başlatıyorum videoyu. Uzun zamandır Minecraft videosu atmamıştım. Şimdi ev yaptım. Şimdi ben bu eve bir çatı yapacağım. Bu arada evimin içini göstereyim. Şöyle gidelim.
Evimin içinde 5 tane şey var. Ocak.
Arkadaşlar burada mutfak gibi bir yer yaptım. Mutfak diyorum. Böyle bir sürü ocak var burada. Burada ikinci odaya geçiş var. Burada da yatağım var benim. Bir şey yok mu? Heh. Kapı koyalım şuraya. Tamam. Biraz evi aydınlatalım ya. Bam. Bam. Bam bam bam. Bam bam. Biraz koydum meşale. Şimdi şuraya da koyayım. Evin önüne şöyle o blok yok. Ben köyden bayağı fazla buğday çaldım. Şu buğdayları ekmeğe dönüştüreyim. Şöyle hızlıca.
Poyraz beraber video çekek mi?
Ben dönüştürüp geleyim. Arkadaşlar ben bütün samanları oduna şeye dönüştürdüm. Oduna diyorum. Ekmeğe dönüştürdüm. Gördüğünüz gibi bir sürü ekmeğim oldu. Şimdi oğlum benim bir sürü meşalem var. Ha. Doğru, şuraları dizdim meşaleler. Neyse. Sandığımızda biraz yemek koyalım. Buraya bunu direkt koy. Çok gerekli olmaz.
Doğru.
Burada koy. Bunu koy. Bunu koy.
Sana göre geldi.
Bu kalsın. Bu da kalsın. Yok, kömür alalım. Meşale yapacağım.
Bam da. Bam da.
Şunu da şöyle.
İskeletten.
İskelet değil, zombiden çıktı. Aa, şunu biraz yemek alalım şuradan.
Al. Adam hepsini aldı.
Ne?
12 tane al.
10 tane aldım. Şimdi arkadaşlar yanımda da arkadaşım var. Şimdi biraz yok lan, nasıl yapıyorum? Ha, böyle. Lan? Böyle pardon.
Arkadaşlar benim de kanalıma abone olabilirsiniz.
Evet arkadaşlar. Bunu nereye koysam?
Benim kanalımın adı Oyuncu Erdoğan Erdem. Boşluk koya koya.
Oğlum ben ne yapsam, canım sıkıldı.
Git köye gez ama.
Ben köyü sömürdüm sömürdüm. Durun bir hava durumu ben pardon.
Açık açık.
Hava durumu açık. Açık yaptım hava durumunu.
Açık yaptım ama kesin ya gitti. Vay gibi gibi bana bağlan bağlan.
Ama bu ağacı kesmiştim ben, hala yaprakları gitmemiş. 8 yıl önce kestim ben bu ağacı.
Kes. <laughs> Ama da daha 8 yaşındasın zaten. 8 yıl önce 0 yaşında mı kestin bu ağacı?
Evet.
<laughs> 0 yaşında daha ellerini oynatamıyordun.
Ya oynatıyordum.
Oynatıyordun da daha oyunları bilmiyordun sen.
Yo biliyordum.
<laughs> 0 yaşında Minecraft'ı nereden biliyordun sen?
Bilirim ben.
Bir sana vurdu ve öldü.
Aşağı düştüm. Ben biraz odun toplayayım mı? Odun var mı burada bakalım.
Topla bence.
Dur şurada var. Yetmezse toplarım.
Ne yapacaksın sen onlarla?
Şunları merdiven yapacağım.
Wi-Fi gibi bana bağlan bağlan.
Tam bu kadar oldu, bitti. Şimdi
Arkadaşlar bu videoyu açıklamaya da benim kanalımın linkini koyacağız.
oğlum bu nasıl merdiven olmuyor abi?
<laughs> Tablet bug'a girdi.
Böyle. Biz şimdi bir sürü yapalım. Yetmezse bundan da yapalım. Yap, yap işte, yeter.
2 tane bundan yaptım. 48 tane bundan yaptım.
Şimdi ama benim oraya çıkmam lazım. Blok, blok, blok.
Aa, şu onlarla yapamıyor mu?
Şimdi böyle. Yanlış koydum.
Balta.
Böyle. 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 Lan. Neyse şurada. Ananı. Ya yeter. Neyse.
Uçtu adam.
Ben bir sabah yapayım. Saat gündüz.
Ay ay.
Sen bana hiçbir şey yapamazsın. Gelesiye kadar ölürsün sen.
<laughs>
Ölmedim. Gece son vuruşun benim oldu.
Öleceksin. Öleceksin yemek ye.
Ölmem ben. Ya yumruk kürekle kafana kürek geçireceğim.
Kapıyı kapatmışlar gene video çek. Merdivenden geçmiş ya.
Gördüğünüz arkadaşlar bir sürü merdiven oldu. Şimdi bunu yanlış koymuşum. Şunu tekrar alayım. Şöyle aldım. Ya bir sus lan amına. Şunları koyalım. İki kalbim var bu arada. Bir iskelet geberse, bir iskelet gelse kritik vursa kafamdan tak geberirim. Tamam lan. Allah.
Şunu aç da Ceylan yapsın.
Allah. Oo, bir kalbim var. Bir kalbim. Tamam. En son ne yapıyorduk? Şuraya devam edelim be. Şurayı kıralım. Ama iskelet var ya. Ben burayı yer yapmıştım. Ben burayı kapatacağım ya. Kapattım arkadaşlar ben burayı. Galiba biraz daha şey gerekiyor. Galiba değil öyle. Daha çok merdiven gerekiyor. Buraya yapmaya gerek var mı? Var. Yanlış koyuyorum. Ben bir hava durumunu açık yapayım da. Bu zombiler falan doğarsa ölsünler. Ya koyamadım düzgün. Poçi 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 senta. Ya yeter. Bir düzgün koyamadım. İskelet mi geliyor? Yok. İskelet mi geliyor? Ben burayı kapattım. Biraz odun toplayacağım ben. Gel lan. Allah. Kaç. Neyse kaçmaya gerek kalmadı. Sorun çözülmüştür. Sorun çözülmüştür. Ya ne oluyor?
Su nerede? Git lan. Ne oluyor amına? Ya arılar ses çıkartmayın lan. Oha, ses çıkartmayın dedim, ses çıkartmamaya başladılar. Boçi, boçi, boçi senta, boçi, boçi, boçi senta, boçi, boçi. Neyse biraz daha tahta toplayalım. Pardon, odun. Küçük odun. Meşe odunu. Meşe kütüğü. Poçi, poçi, poçi senta. Arkadaşlar bu şarkıda ahlime takıldı. Poçi, poçi, poçi santa. Tung tung sahurun sopalarını kesiyor. Sopalar gibi aynı. 1, 2, 3. Acaba ağaçtan kaç tane küçük odun gelecek? 4, 5, 6. Normalde 5 tane geliyor ama ne olsun. Şuradan da bir 4 tane toplayalım. 4 tane gelir mi? 5 tane mi gelecek bilmem. Tamam, güzel, 31 tane odunumuz oldu. Ne? 31 mi? Tamam yeter. Şimdi 31 tane odunumuzla bir şu odunları bir çevirelim. Şöyle. Lan. Ödüm patladı. Nereden çıktı bu? Kafana. Bir sana, bir sana, bir sana, bir sana. İskelet neredesin? İskelet. Meşale koydum, kaçtım. Abo iki canım var, kaç. Can dolduralım. Bak bak nasıl geliyor bak. Gel. Bu şeyi kafana geçireceğim. Ama hasar yememem lazım. Yemedim. Hiçbir şey çıkmadı içinden. Arkadaşlar bu arada 10 level oldu. İskelet de gelse buraya. İskelet gelmez ki. Oo, altın kafalı zombi. Altın kafalı zombi diyorum.
Al. Bam Allah. Bam. Bam. Ya içinden çıkmadı bu sefer. USA. Allah vallahi kaç. Geldi. Geldi gönlümün efendisi. Gel lan iskelet, sen de yiyorsa. İskelet de çıksın lan yiyorsa. Patla creeper. Patla. Haha. Hepsi geberdi. Şeydir çıktı mı? Yok. Çıkmadı. Poçi poçi. Neyse biz kendi işimizle uğraşalım ya. En son biz ne yapıyorduk? Bunları oduna dönüştürüyorduk. USA, USA, USA. Hızlıca dönüş, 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 dönüş. Ben dönüştürdüm. Hızlıca gidelim bir yatalım. Uyuyalım ilk önce. Lan. Uyuyamıyoruz. Şuraya boş eşyaları bırakalım. Ha, bir tane kalmış. Şey yapmadığımız. Bunu da dönüştür. Tamam, şimdi yatabiliriz herhalde. Yattık. Ah, günaydın, günaydın, günaydın. Yine saçma sapan eşyaları koyalım. Yok, buraya saçma salak değil. Buraya güzel eşyalar gibi bir şeyler koyacağız. İpi buraya koy. Örümcek gözü buraya koy. Bu işe yarar mı? Yarar illa. Bir şeyler yaparım ben bununla. Başka? Şu 5 taneyi şuraya koyalım. Şurada 5 tane bize yeter. Hatta hepsini koyalım. Poçi, poçi, poçi sen da. Bir yemek yiyelim, yemek. Bir sürü ekmeğimiz var zaten. Köyden çaldığımız. Lan şey yapmayı unuttum. Merdiven yapmayı unuttum. Neyse şuradan yapayım. Şöyle hızlıca. Merdiven böyleydi sanırım. Şöyle. Şöyle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2. Uno, dos, tres. A la madre.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şöyle. Bam. Bam. Şöyle. <coughs> Ahem, ahem, ahem. Bir sürü şeyimiz oldu. Şunu da alalım. Şunun yerine şunu aldık. Tamam. Şuradan bir çıkalım. Şunları kıralım. Şöyle çıkalım. Bunu da kıralım. Çıkamıyoruz. Tamam, devam edelim şöyle. Devam. Devam. Etsene oğlum. Ha doğru. Buradan. Böyle yapacağım. Lan. Şuraya koyduk. Şuraya. Şuraya. Neyse arkadaşlar, ben bu çatıyı bitirip geleyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çatıyı da tamamladım. Böyle bir görüntü aldı. Şimdi evin önünde bir şeyler yapacağım. Bu arada şeyim de kırıldı. Neydi lan o? Lan ne olduğunu unuttum ha. Baltam da kırıldı. O yüzden elimle kırıyorum bazı şeyleri. Böyle bir şey yaptım. Skibidi tuvalet. Creeper sevmiyorum. Böyle bir şey yaptım işte. Neden yaptım sorgulamayın. Ama yaptım. Şunu da eve koyalım. Lan! Eve ne olmuş? Ya yıldırım çarpmıştı, doğru. Arkadaşlar ben bu evi düzeltip geleyim. Bir düzelteyim ben bu evi ya. Arkadaşlar biraz da şey topladım. Bu arada ben sabah yapayım. Gündüz. Şu iskeleti çok gıcık kaptım. Onun ölmesini istiyorum. Gel lan. Creeper. Vuracağım, kaçacağım. Patlama. Ya patlama dedim ben sana. Etraf bok etti ya. Çok kötü duruyor. Ev yarıldı resmen, ev yok. Oo, demir bulmuş lan. Oha, bu nasıl oluyor? Şansıma bak. Yaptık.